Burada bir tabela var. Ne diyor? Bilim için adaylar lazım. Deney olacaksınız. Herhangi bir alerjiniz yoksa girmeyiniz. Woohoo! Hiç alerjim de yok. Oley. Hemen gideyim. Bir dakika, bir tekrar bakayım da. Melon Playground Mahallesi 22. Sokak. Da sürekli kafama çarpıyor bu ya. Oh, sonunda geldim ya. Aday mı olmak istemiştiniz? Evet. Tamam. Adınız nedir? Melon. Herhangi bir alerjiniz var mı? Yok. Tamam, geçebilirsiniz. Zaten başka kimse de katılmadı. Acaba ne olacak ya? Çok merak ediyorum. Evet, siz de ne için gelmiştiniz? Evet, ne için gelmiştim? Bu ne? Bu dur yerine 3 vereyim. Heh, tamamdır. Şimdi bu makine şu işe yarıyor. Peki, şimdi bu acımamasını sağlayacak. Çok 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 az acıyacak. Yani gıdıklayacak resmen. Ciddi bir şekilde bu. Evet. Yani uyuşturucu verdim ama sırf uyuşturucu. Şimdi sadece bunu aktive diyeceğim. Efendim, sizi buradan geçireceğiz böyle. Ama hiçbir şey hissetmiyorum. Beyefendi, durun. Şimdi size iyileştirme aşısı yapacağız ve bakın. Oha. Bu ne lan? Bayağı garipmiş. Aa, kafam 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 kafam. Beyefendi beyefendi beyefendi. Şu şeyi hemen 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 hemen. Oh, ah. Ah, tamamdır. Şunları geriye alalım. Evet. Bu deneyimiz bu kadardı. Şimdi geliniz.
Hadi bakalım. Şimdi ise oraya girmeyeceğim değil mi? Girmez lazım. Test bu. Tamam. Allah yandım. Oha oha. Yuh yani. Şunu biraz daha şöyle yapalım. Tamamdır, bence artık yanmazsınız da adam ölmüştü. Dur şöyle yapayım da geri canlansın. Bir de bu işte şöyle. Şöyle. Tamamdır, içeri girebilirsiniz. Şimdi koşun oraya doğru. Koş koş koş. Aa! Aa! Oh. Ve sonuç bu. Harika. Bir iğne yapayım da. Canlansın. Evet, Melon Bey, bu deneyimden ne kadar memnun kaldınız? Çok az. Çünkü ayağım kopmuş. Durun efendim, onu da hemen hallederiz. Sıkıntı değil. Durun ilk öncelikle şu ayağımızı da bir şey yapayım. Çünkü algılamıyor. Şimdi bu ayağı alalım ve şimdi takalım. Şimdi. Daha iyi misiniz? Evet ama hala ayağım kanıyor. Artık kanamıyor. Sıradaki deneyimiz nedir? Geçin lütfen. Yine aynı şeyler olmayacak değil mi? Yok yok, olmayacak. Evet. Geçin lütfen içeri. Geçiyorum. Tamamdır. Şimdi pervanenin sizi itmekle yapacağız. Çok yaklaşmayın. Ve itmiyor. Sonraki güncellemede bunu da eklemelerini belirtmeliyiz.
Gerçekçilik olması lazım. Oh. Şimdi ise bir şeyler daha deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? En mükemmel şeyi. Neyi? Ayrıca bu onuru da sana bırakacağım. Neyi? Neyi? Sen rahatta kal. Tamam ya. Evet, bu test nedir? Şimdi siz bu jeneratörü çalıştırdığınızda buradaki abone ol yazısı çalışacak. Yani parlayacak. Ne? Hemen yapayım. Evet. Harika. Bu da başarılı. Evet Melon Bey. Melon Playground'un bilimine destek olduğunuz için size çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gidebilirsiniz. Ah, sonunda. Bekleyin. Bu bilgilere destek olduğunuz için size bir kupa veriyorum. Tamam. Kupa da garipmiş. Evet ya, o şey mermer veya yakuttan yapıldı, o yüzden öyle. Tamamdır. Hadi ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Tekrardan çok teşekkürler.